Peki nesne turuyla devam ediyoruz şimdi. Evet, yanında nesne getiren kimse var mı? Yanında nesne getiren. Göstermeyin bir dakika dur. Arkanızı dönün siz bir dakika, tabii biz bunu düşünmedik. Arkanızı dönün siz. Tabii dönün arkanızı.
Arkamızı mı dönelim? Ayıp olmasın ya.
Bakmayın. Nesneleri bir görelim şimdi.
Nesneler mi?
Bakayım neler var. O geçen <laughs> hafta vardı.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ama yani.
Atkı olmasın. Ha, peki.
İngiliz anahtarı falan.
Evet, neyi alalım?
Biz niye döndük arkamızı?
Biz niye arkamızı döndük? Muz var.
Şey.
Tamam. Peki sizi alalım, sizi ve nesnenizi hep beraber alalım buraya doğru. Alkışlarla alıyoruz. Evet arkadaşlar, dönebilirsiniz. Seyircilerimizden bir tanesi bir nesne getirmiş.
Vay.
Hepimizin evinde genelde yaz aylarında kullanılan.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bir sineklik geldi. Bakalım sinekliği en çok, en değişik şekilde mahşer mi kullanacak yoksa cümbüş mü kullanacak? Hazır mısınız arkadaşlar? Geçen hafta bastonla rekora imza atmıştık biliyorsunuz. Evet. Yani herkes bana bastonu söyledi bu hafta. Size de gelmiştir tepkiler. Metin abi bir bastonu yani bu kadar çok değişik şekilde.
Evet, bir harakiri gördüm ben. Bir de halter gördüm.
Evet.
O da bugün Sky'da yayınlandı zannediyorum. O programı izlememiştim.
Ha tamam. Şimdi bakalım sineklikle neler yapacaklar. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Aç bakayım. Ha, şişmiş. İki tarafta şişmiş. Alacağız ikisini de.
Çay içen?
Ben. Ay açık olmuş bu.
Ne yapayım?
Ben kahve alayım hanımefendi.
Onun sözü mü?
Seni gördüğüne sevindi.
Ay.
Aferin, aferin.
Sevindin mi? Ne kadar ilginç bir maskeli balo, öyle değil mi?
Gerçekten öyle. Niye benim yok ya?
Taktıracaktın.
Usta.
Ha.
Sıvayı getireyim mi? Sıvayı getiremem. Şey getireyim mi?
Sıvayı getirme, şu alçıyı bir çekeyim.
Şurası açık kalmış galiba.
Tamam bir dakika.
Aç aç aç.
Beni bugünümde yalnız bırakmadığınız için teşekkürler.
And the Oscar goes to Christopher Lambert.
Atışı için yanaştı. Güzel bir atış ve karşı taraf karşıladı.
Very good performance for Smile.
Aa pardon.
Orta hararette karıştırdığımız köftelerimizi yavaşça spatula yardımıyla alıp teker teker yiyoruz. Afiyet olsunlar inşallah.
Oh. Hani çikolatalı olacaktı lan bu?
Ben de yalayayım.
Suyu getir.
Tohumlar fidana, fidana.
Ay ay ay.
Ya hanımefendi affedersiniz, şu aynayı biraz düzeltir misiniz?
Peki.
Biraz bana doğru. Tamam hadi gidelim artık.
Kasımpaşa sapığı yakalandı. <laughs> İşte Kasımpaşa sapığı.
İşte bu.
Bu adamı görürseniz lütfen oradan kaçın, derhal uzaklaşın.
Ve TürkSat 75 uydusu yörüngeye oturdu.
Aa, bizim kanal niye çekmiyor?
Çekeceğim, çekeceğim.
Hayatım iyi misin bir tanem?
Görüşme bitti, görüşme bitti.
Böyle, böyle,
5
Evet.
evet,
dakika 5.
Görüşme bitti.
biraz. Melek, melek, melek.
Canım.
Sen bir melektin. Seni hiç unutmayacağım melek.
Canım. Tamam.
Öptüm beni.
Lan ikide bir söylenip durmayın. Lan ikide bir terliği yiyeceksiniz.
Ya
Alın terliği.
anne o.
Seni çok seviyorum. Büyük.
<gasps> Yalan söyle.
Ya çok seviyorum. Daha seviyorum.
Yalan söyle. Yalan söyle.
Kepet usta.
Yalancı. Hadi güle güle selametle.
Hadi atalım.
Tez git tez gel inşallah.
Hadi hoşça kalın.
Hadi bakalım.
Eniştene selam söyle.
Yalnız bırak onu da öyle git. Hadi.
Senin sesini çok sevdim. Bu benim kartım. Şuradan tut, şuradan. Ucunu gör. Para.
Oo, eski mikrofonlardan.
Tabii tabii.
Çok güzel.
Sağ ol Ayhan Bey.
Evet yani. <laughs>
Mikrofon tüyosu verdi.
Strangers in the night. La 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 la.
Ne tatlı adam ya.
Strangers in the night.
Ya ne karizma herif ya.
La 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 la.
Ölüyorum herife ya.
Hanımefendi epilasyon için geldim.
Evet. Zor olacak işimiz ama.
İşte vücudumdaki işte genetik bozulma, hormonların bozuldu, kıllar yavaş yavaş büyümeye başladı.
Tek bir yerde toplanmış ama bunlar.
Hepsi tek bir yerde toplanıyor. Kıl yumağı haline gelip böyle bir vücutta.
Evet.
Genç kızlık rüya.
Ne güzel işlemişsiniz kare kare.
Hala.
Televizyonun LCD'nin üstüne dantel yaptım.
Soldan sağa beş harf. İri bir at cinsi.
Kotonu.
K ile başlıyor.
Katır ne?